Adam iner inmez düştü ya. Düştü bu. Üçüncü şok bu.
Lan tek değil.
Oh düşürdüm. Yo tek değil bu.
Geldim.
Ben hazırım kanka.
Yanındayım ya. Uzi var bende de.
Bende de Uzi var.
Adam indi mi?
Adam iner inmez düştü ya.
Lan.
Ulan. Bayağı bir yedi havada benden ya. Arkaya gidiyorum kanka ben.
Tamam geliyorum. Senin yanına düşen nerede?
Ah kanka çok iyi.
Düştün mü sen?
Düştüm düştüm.
Neredesin? Ha. Gel. İçeri gel istersen. Çatayım mı lan?
Kit var mı? Kit yok kanka. Arkaya gidiyorum ben.
Tamam.
Bitirdi ya. Uzi'nin hasarı düşmüş ayrı bir dert.
Burası temiz mi? Gidelim mi?
Temiz kanka gidelim.
A few moments later.
Açıkta öldü bu. Düştü bu. Bu da düştü. Ya bu barrel var ya. Bu da düştü. Girme kanka. Beyler ses geliyor mu beyler?
Nereye
Geliyor arkadaşı.
geldi? Aynen.
Diğer taraftan. Gidiyorum ben.
Adam nerede?
Burada üçüncü şahıs abi.
Yok iyi.
Nasıl sıktın lan öyle? Gidelim kanka hızlıca.
Shelter'dan attı herhalde ya. Şimdi evet.
Aynen. Bu motoru da durdurmak ayrı bir kanser ya.
Aynen. Tek değildir inşallah.
Kanka tek değil de fişek nereye attı lan? Ha, bak buradan atmış.
Lan çok iyi.
Oh düşürdüm sonunda.
Ha.
Bana vurdu ha. Bana vurdu, canım nasıl gitti motorla. Ha.
Gel fişek burada.
Tamam.
Tam motormuş o ya.
Lan geldi. <laughs> Aha, ben korktum, baygınmış. Kanka ben MK'yı alıyorum.
Verdim abi bana. Tamam.
Tamam kanka hızlıca gidelim o zaman. Sağda şey var.
Geldi.
Biri düştü, bir kişi kaldı.
Yerde yatıyor muhtemelen.
Bitti.
Helal. Aracı alalım.
Tamam. M24 var, MK bıraktım.
2,000 years later.
Aynen. Nereye gidelim?
Sen alanı versin de. Fişek atıldı.
Fişek attılar. Karşıdan ya.
Hem de iki tane, iki tane kanka.
Kanka bu karşı karşı.
Karşı değil ya. Karşı değil.
Emin misin?
Alanda değil ki orası.
Ama alanı şimdi verdi. O tam atarken fişeği ben gördüm. Alan karşıdaydı.
Ha, bilmiyorum, bir bakalım ya.
Şöyle bir gidelim. Sen bir bak. Ne tarafa veriyor diye ama büyük ihtimalle karşı.
Solda, soldan git.
Uçak karşıda değil mi? Aynen öyle bak. Nereden at? Aha burada burada.
Abi bir de gittilerse var ya.
Ses var. Durdu. Kanka gösterme kendini.
Nerede kanka?
Şeyle geliyorlar. Dur gösterme, bot taklidi yapıyorum. Geliyor. Tek kişi miymiş lan bu? Kanka çıkıyorum ben ona göre. Ağaç arkası.
Tamam.
Dur şimdi o çıkacak oradan. Yo tek değil bu. O bombayı sen mi attın oradaki?
Hayır.
Oğlum biz bunun için mi geldik ya? Arap.
Araçta mı lan bu?
Yok araçta değil. Gidelim kanka boş ver ya.
Bitirdin mi? Oğlum niye bitirmiyorsun adamı? Lan. Al işte.
<laughs>
Ez ez. İyi ez. Manyak.
Çok yavaş gidiyor ya. Tabi bizi kolay kolay öldüremezler bunu.
Önümüzde. Bir de solda vardı.
Sen al kanka öyle.
Tamam. Yerde bak. Tabii.
Botla. Arkadaşlar da burada.
Biri sıkıyor. Öldü mü? Kaldı 3. İnşallah takımdır.
Tamam bunları da bulursak tamam olacak. Gördüm.
Tamam sen de git.
Ya bak.
Lan.
Bak ben M24 vuruyorum. Düşmüyor. Karla düşüyorum. Kanka çok uzak gel. Bomba. Ha. Uzak uzak kanka. Hiç sise bile gerek yok. 3 kişiler takımlar çok iyi. Tamam.
Çok iyi var ya.
Bak görebiliyor musun adamları? Bizim arabanın orada. M24 vuruyorum düşmüyor adam ya.
Ha tamam.
Alanın ortasındayız. Sıkıntı yok. 8x falan yok değil mi sende?
Yok.
Kafadan yedi. O da yedi. İkincisini yedi.
Az bir yakınlaşsaydın abi.
Hadi be bitiremedim. Hadi değiş. Ağacın arkasına geçti ya. Nereye gitti öbürü? Ya yedi düşmedi ya.
Marked a location.
Biri şurada. Biri orada, ikisi taşın arkasında herhalde.
Yine kafadan yedi düşmedi. Üçüncü kez yedi. Allah belamı versin düşmüyor adam. Oo.
Evet.
Ben düşerim haberin olsun.
Kanka biri sağdan açılıyor.
Marked a location.
Sağdan açılıyor biri.
Can basıyorum.
Tamam.
Alan dışı mı onlar?
Evet.
Lan nasıl düşmüyor lan bu? Of. Düşmüyor adam düşmüyor lan. Hadi bakayım yakınlaştım sana. Bakayım ne yapabileceksin bu sefer. Diğeri nerede? Alan dışı kanka bunlar.
İki baygın mı var?
Aha sağdan gelin bak. Sağda açıktasın görüyorum ben adamı. Çok iyi.
Çok iyi.
Eline sağlık kanka.
Kanka 3000 hasar. 3700 hasar. 25 kill. Nasıl? Güzel.
Güzel. Ben biraz şey yaptım ya. Senin mermilerini falan topladım.
Hı?
Ben biraz şey yaptım. Mermi falan topladım sana.
Kanka iyiydi ya, normal kanka.
Yardım,
Eline sağlık. Güzeldi ya.
yardım ettim.
Biraz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Güzeldi güzeldi.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.